Кара кыс авылыма келгенде, гуьрдилдеген кар ерге туьскенде, домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбыра сазын эситкен атайлар, маьнесине эс берген анайлар, эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьзясты кызганмаслар. Эситкенине ой берип.
Bu müziklerle girdi Türkler Anadolu'ya, bir daha çıkmamak üzere son kez. Önce tanrılar yürüdü bu topraklarda, ardından krallar. Öyle kutsal, öyle derin ki kazdıkça bir efsane, kazdıkça bir hikaye çıktı altından. Bir mezardan, bir tabletten, bir lahitten çıkan tarih, amforaların içinde derin çığlıklarla gömüldü bu sulara. Efesos, Gordion, Sardes, Hierapolis, Likya, Urartu bu topraklarda vücut buldu. Söz de bu topraklarda doğdu, yazıya can verdi sonra. Yazı medeniyetlere yol gösterdi, binlerce sayfayla tarihe isimler verdi. Mağaradan taş evlere, yer altından mermer kentlere üç imparatorluk gördü Anadolu. Roma, Bizans, Osmanlı. Ondan öncesi büyük bir muamma.
Burası medeniyetler beşiği, burası uygarlıklar başkenti, burası sözün, yazının, tarihin başladığı topraklar. Burası sırlar ülkesi, gizemli Anadolu. Demir, tunç çağı ve ateşten de eski bu topraklardaki tarih. Mermerin vücut bulduğu, taşın yuva olduğu, bakırın kalayla buluştuğu, demirin medeniyetler kurdurduğu ülke burası. 12 havari, 12 imam, 12 ay hikayesi. Anadolu. Kanla yazılan efsaneler ülkesi. Hristiyanlık ismini Anadolu'da aldı girmek için tarih sayfalarına. Büyük İskender'in adını verdiği İskenderun, en eski yerleşim yeri Göbekli Tepe Urfa, Roma'nın ikinci başkenti Samandağ. Altında Efes'ten de büyük bir kent yaşıyor hala. Aslında Sezar da burada buluşmuştu Kleopatra'yla. Saklı hazineler, su yolları, kral mezarları, lahitler, tümülüsler, altın ve gümüş sikkeler ve daha neler neler. Heykeller, anıtlar, han ve hamamlar, sunaklar, kervansaraylar. Bilinen tarihi 300 bin yıl. Anlattığımız öyküler son 10 bin yılı Anadolu'nun. Daha ne sırlar ne öyküler gün yüzüne çıkacak bağrından. Burası aynı topraklarda doğmuş, aynı topraklarda yaşamış, aynı topraklarda yitmiş, sayısız medeniyeti kucaklayan Sırlar Köprüsü. Burası geçmişiyle, geleceğiyle bütün dünyayı kıskandıran gizemli ülke, eşsiz Anadolu. İlk çağda Anadolu'da kurulan devletlerin hepsinde çok tanrılı din inancı vardı. Anadolu'da ana tanrıça kavramı Friglerle başlamış, bu kavram Anadolu'daki diğer uygarlıklar tarafından da benimsenmiştir.
Anadolu'nun tanrı inancında ana tanrıça kültü Friglerle başlıyor. Kökeninin Anadolu olduğu kesinleşen Kibele'nin varlığının yapılan araştırmalar sonucu M.Ö. 6500-7000'lere kadar uzandığı bir gerçek. Aynı zamanda canlılık, üretkenlik sembolü olan ana tanrıça Kibele, daha sonraları Yunan uygarlığında Artemis ve Roma uygarlığında Diana adıyla anılır olmuştur. Dünyadaki bütün mitoloji kaynaklarında da Kibele'den bahsedilmektedir. Hititlerin Anadolu'ya getirdikleri ataerkil, erkek, kral model olarak uyguladıkları sert, hiddetli kültür, Friglerin tarih sahnesinde ortaya çıkmasıyla ana tanrıça Kibele sayesinde yerini anaç, doğurgan, koruyucu bir kültüre bırakmıştır. Ölümden sonra diriliş inancını ilk çağ uygarlıklarında görüyoruz. Kayaları oyarak yapılan mezarlar ve bu mezarların içine konulan değerli eşyalar bu inancın bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. İnsanoğlunun en büyük buluşlarından birisi olan yazı, tarihin başlangıcı olarak kabul edilir. Tarih devirleri de yazıyla başlar. Sümerler tarafından bulunan çivi yazısıyla başlayan bu süreç, M.Ö. 3200'lere kadar dayanıyor. Taşlardan kayalara, papirüsten mumlu levhalara, parşömene ve sonunda kağıda dökülen yazının serüveni bitmeyecek gibi görünüyor. İlk çağda güneşin ülkesi Anadolu'da parlayan tek şey güneş değildi elbet. Ticaretle uğraşan Lidyalılar kral yolundan geçerken icat ettikleri ilk parayla gurur duyuyor olmalıydılar. Aynı dönemde paranın varlığından habersiz pek çok uygarlık varken Anadolu'nun içinden geçen nehirdeki altın tozları Lidyalılar sayesinde paraya dönüşüyor ve Lidyalılara en parlak dönemini yaşatıyordu. Anadolu'da bilim ve sanatın gelişmesine en büyük etkiyi ve katkıyı Mezopotamya uygarlığı yapmıştır. Bunun en büyük örneği Hititlerin Mezopotamya medeniyetlerinin destanlarını tercüme edip kullanmış olmasıdır. Tarih yazıcılığına önem veren Hititler, Anal adı verilen yıllıklar yazmışlar ve bunu tanrılarına sunmuşlar.
Pek çok uygarlığın kesiştiği yerde bulunan İyon uygarlığında bilim ve sanatın çok gelişmesine şaşmamak gerek. Deniz ticaretinde epeyce yol kat eden İyonlar, matematikte Thales ve Pisagor'u, tarih alanında Herodot'u, tıpta Hipokrat'ı ve felsefede Diyojen'i tarihe kazandırdılar. Anadolu, koynunda büyüttüğü bu uygarlıklarla Mısır ve Mezopotamya uygarlıklarıyla yarışır hale geldi. Tarihe gülümseten bir not olarak düşülmüş bir töre, Likya töresi. Antik dönemde Işık ülkesinde yaşayan Likyalılarda ise hiçbir uygarlıkta görülmeyen bir törenin olduğu söylenmektedir. Likyalılar babaları yerine annelerinin adlarını kullanırlarmış. Bir Likyalıya kim olduğu sorulduğunda size adını, annesinin, anneannesinin, büyük anneannesinin ve daha da büyüklerinin ismini söyleyerek cevap verirmiş. Bu gerçekler de gösteriyor ki pek çok uygarlığın, değişik kültürlerin mozaiğiyle bezenmiş Anadolu, komşu kültürlerin ve uygarlıkların da göz bebeği olmuştur. Anadolu yüzyıllar boyu ticaret yolları üzerinde geniş topraklarla çevrili coğrafi yapısı nedeniyle sık sık istilalara maruz kaldı. Savaş ve istila belki de Anadolu'yu yurt edinen bu uygarlıklara yeni arayışlar bulma konusunda kötü bir deneyimden ziyade itici bir güç olmuştur. Hititlerin birbirinden güzel heykelleri, Frig ve Lidyalıların muhteşem el halı dokumaları, Urartuların akıl almaz su mimarileri, İyonların saray ve tapınak inşaları Anadolu'yu daha da zenginleştiren, kültür dokusunu bezeyen en değerli unsurlar oldu. Özgür düşünmenin getirdiği çağdaşlık, felsefe, matematik ve tıp bilimlerinin gelişmesinde rol oynadı. Dolayısıyla Anadolu'da yaşayan ve diğer uygarlıklara da öncülük eden bu gelişmeler belki de Anadolu'nun bağrına kurulmuş bu medeniyetlerin başka medeniyetlerce yok edilme sebebi olmuştur. Hititler, Frigyalılar, Frigyalılar, Lidyalılar, Lidyalılar, Persler, Urartular, Medler tarafından yıkıldılar. İyonyalılar da zamanla Lidyalıların, Perslerin ve Romalıların egemenliğine girerek kayboldular. Efsaneler kanla yazılır ya tarihe, her uygarlık bir diğerini yıkarak kendi efsanesini yarattı Anadolu'da.
Bergama, ilklerin kenti. İlk kağıdın bulunduğu yer, 200 bin ciltlik ilk Asya Kütüphanesi, ilk büyük hastane, ilk telkinli tedavi, ilk kent imar yasası, ilk komün devlet, ilk grev ve toplu sözleşme, ilk dört tiyatrolu kent, ilk meslek sendikaları, ilk üç dereceli öğretim uygulaması, ilk Hristiyan kilisesi, ilk köle ayaklanması. Bu liste böyle uzayıp gidiyor. Hattuşa, bin tanrılı Hattiler ülkesi. Yazılı tarihin en büyük uygarlığı Hititlerin başkenti. Hatti insanları yaşadıkları yere Hattuş dediler. Yapılan kazılardan da anlaşılıyor ki Hattuşa'da M.Ö. 3000'den itibaren yerleşim görülmektedir. Çok geniş bir alanda kurulan Hattuşa'da yapılan kazılarda 5 kültür katı ortaya çıkarılmıştır. Hatti, Asur, Hitit, Frig, Galat, Roma ve Bizans dönemlerinden kalma kalıntılar görülmeye değer. Yapılan kazı çalışmaları sonrasında oluşturulan Hattuşa Boğazköy arşivinde 30 bine yakın tablet ve fragmanlarda Hitit yasaları, yıllıklar, kral yazıtları, antlaşma ve mektuplar, fal metinleri, bağış belgeleri, dinsel ve mitolojik metinler bulunmaktadır. Ayrıca Hititlerin kendi yarattıkları hieroglif sistemiyle yazılmış kaya kabartmaları, çanak çömleklere de rastlanmıştır. Hattuşa'daki en önemli tarihsel bulgu 12 ay kabartmaları ve 12 rahip tapınağıdır. Anadolu topraklarında doğan ve dünya kültürlerinin temellerinde yer alan 12 havarinin, 12 imam felsefesinin ve 12 ay takvim düzeninin ilk uygulayıcısı Hititlerdir. Gordion, Frigya Krallığı'nın başkenti. Tarihi M.Ö. 3000 yılına dayanan Gordion adını kurucusu Gordios'tan almıştır. Bir efsane mi, mitolojik bir öyküden mi ibarettir bilinmez ama bu söylencelerde Kral Gordios'un bir düğüm attığı ve bu düğümü çözecek olan her kim olursa o kişinin şehre egemen olacağı kehaneti yer alır. Kral Gordios tarafından bağlanan meşhur düğüm, Makedon komutan Büyük İskender tarafından M.Ö. 333 yılında Gordion'da kesilmiştir.
Bugün Gordion Müzesi'nde kronolojik bir sergileme sunulmakta, her dönem karakteristik örneklerle temsil edilmektedir. Kral Midas'la son bulan erken Frig dönemine ait eserler içinde erken demir çağına ait el yapımı çanak çömlekler, erken Frig çağına ait demir aletler, tekstil üretim aletleri sergilenmektedir. Anadolu'muzun binlerce yıl öncesinden günümüze ulaşabilmiş geleneksel halı ve kilim sanatında değişmez özgün motiflerinin Frig motifleriyle benzerlik göstermesi çok ilginç. Kulaklarıyla ünlü Midas da Gordion'da yaşamıştı. Bir başka rivayete göre de her dokunduğunu altına çeviren Kral Midas. Kral Gordios'un efsanevi arabası ve düğümün bulunduğu tapınak antik kaynaklarda belirtilmektedir. Ancak bugüne kadar bulunamadı. Kazılar devam ediyor. Arkeologlar umutlarını yitirmediler.